Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira banyoda mahsur kaldı. Çeyrek akıllı Eda ilk defa iyi bir şey yaptı. Hira Orhun ile yalnız kaldığı için çok heyecanlanacak. Hira dışarı çıkmak için yardım isteyecek ama sesini kimseciklere duyuramayacak. Orhun Hira'dan sakin olmasını, yakında dışarı çıkacaklarını söyleyecek. Orhun Hira'yı sakinleştirmek için Hira'ya yaklaşacak. Hira'nın kalp ritmi artacak ve heyecandan Hiracığımız titremeye başlayacak. Orhun Hira ile yakınlaştığı sırada kapı açılacak. Eda kendi eliyle Orhun ve Hira'yı baş başa bıraktığını görünce çılgına dönecek. Eda'nın yaptığı her kötülüğün Orhun ve Hira'yı yakınlaştırmasına ben bayılıyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira Orhun'dan kaçıyor ve Hira hislerini Orhun'un anlamasını istemiyor. Orhun artık iyileşmeye başladı. Eğer Orhun Demirhanlı zahmet olmazsa Hira'ya kendi duygularından bahsetsin ya da Nurşah aşk testini bir de Orhun Demirhanlı'ya yapsın. Orhun ve Hira birbirlerinin duygularını anlamaya başladığında Afife yeniden harekete geçecek. Afife ailesinin asil bir kana sahip olduğunu söyleyerek Hira'nın Orhun'dan uzak durmasını, Orhun'a layık olmadığını söyleyecek. Devam etmeden önce dizinin sezon finali Ağustos ayının ilk haftası olacağı söylendi. Yaklaşık otuz bölüm daha izleyeceğiz. Diğer ruh hastası Harika Meryem'i öldürmek için hastaneye geldi. Aslında Harika bu hareketiyle kendi sonunu hazırladı. Kenan Harika'yı yakalayacak ve Meryem'i de kurtaracak. Bakalım bir sonraki bölümde neler yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.